Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada televizyon tarihine yepyeni bir soluk getireceğiz.
Ulan özel derse de gitmedim bakın Sabri Bey. İnşallah boşuna çağırmamışsınızdır bizi.
Hocam, dersi kaçtan veriyorsunuz?
Vallahi bana gelişi 100 lira ama Zeki için istiyorsanız size 200'e bırakırım.
Aa, niye öyle be?
Oğlumuz biraz geri zekalı da ayıptır söylemesi.
Şimdi hepinize soruyorum. Bir televizyon kanalı izlenmek için ne yapmalıdır?
Sütlaç.
Entrikalı diziler.
Güzel. Başka?
Kadayıf.
Evlilik programı.
Evet. Başka?
Ben bir de su alayım.
Yarışma programı.
Güzel. Peki bir dizide en çok ne olursa reytingler artıyor?
Çıplaklık.
Yan yenge ilişkisi.
Ha, Aşk-ı Memnu gibi. Güzel. Başka?
Doktorlar.
Taksiciler.
Müge Anlı.
Güzel. Demek ki ne yapacağız? Bütün hepsini yapacağız.
Bakar mısın? Benim sütlaçtan kıl çıktı. Değiştirelim bir zahmet.
Allah'ım yarabbim, bu salağı niye çağırdınız?
Sevgili seyirciler, birazdan izleyeceğiniz kedi ve köpeğin dostluğu görenleri hayrete düşürüyor. Çizgi filmlerde görmeye alıştığımız düşman kediyle köpekler tarihe karışıyor. Gelin 10 yıldır beraber büyüyen Minnoş ve Max'ın bu sıcak dostluğunu beraber izleyelim.
Evet, evet harika. Bana köpekmişim gibi davran hadi. Hadi. Hayvanlar gibi seviş benimle. Ah, hadi. Köpeğim ben. Hayvanım ben. Hayvansın sen. Hayvanız. Hayvan.
<laughs> Allah devamını erdirsin diyelim ve şimdi hava durumunu öğrenmek üzere Orhan koli bandına bağlanıyoruz. <laughs>